Başkanım sen ne diyorsun ya? Biz Ajax'tan daha iyiyiz diyorlar. Peki Liverpool'dan iyi misin? Biz Galatasaray'ız. Ev sahibi, deplasman fark etmez. Galibiyet için geldik. Icardi de oynuyor arkadaşlar. Çok mutluyum. Gerçekten Galatasaray için bir beğeniye dokunalım size zahmet. Başlıyoruz. Arkadaşlar bol gollü bir maç bekliyorum. Bilmiyorum ama bir yandan da gündüz maçları bizim için çok sıkıntı oluyor. İnşallah bugün bir sıkıntı yaşamadan güzel bir galibiyetle ayrılırız. İlk düdük çaldı, çaldı. Dilim bile dönmedi heyecandan. Gerçekten Galatasaray maçları bizi çok heyecanlandırıyor. Üzmesin, heyecanlandırsın. Üzülmek istemiyoruz. Milli araya galibiyetle geçelim, girelim istiyoruz. Singo. Singo'yu görünce adam böyle korkar ya. Ajax maçında hiç hata yapmadan oynar mı insan? Onu oynarsa Singo'dur onun adı. Singo oynar. Oo. Kocaeli'nin de baya bir taraftarı var. Abi boşluk yok lan. Ahmet miydi, Mehmet miydi bilmiyorum ama biz Galatasaray'ı üç bir yeneceğiz dedi. Bilmiyorum. Göreceğiz. üç mü atarız, beş mi atarız bilmiyorum. Bundan sonra benim adım Ahmet değil dedi. Mehmet mi artık bilmiyorum da artık adını kullanmayacak. Singo! Topa dokundu, aldı topu. Ajax'tan iyisiniz. O zaman sizi de iki sıfır yeneriz. Çift forvet çıktık bilmiyorum. Icardi ile şey, belki Icardi forvet arkası oynuyordur. on numara konumunda olabilir. İlkay'ın yokluğunu çok yaşıyoruz ya. Barış kalk lan Barış. Lan! Oy, golü yiyorduk lan. Dakika iki ya. Tayfur atacaktı vallahi neredeyse. Barış bitik Barış ya. Topu kaybediyor. Offside var lan sanki orada. Oğlum fena bağırıyorlar ama ha. Kocaeli taraftar gerçekten boşluk bırakmamış. Helal olsun ya. Güzel futbol adına güzel bir görüntü yani. Lan! Hadi be atalım be. Topu size bırakırsak sıkıntı yaşarsınız. Galatasaray daha tehlikeli olur. Taklitler aslını yüceltir. Gerçekten Galatasaray gibi yapmaya çalışıyorlar. Yani takımlarını savunmaları çok güzel. Destek olmaları çok güzel. Her şey güzel bir futbol olsun diye sahada seviyorum böyle görüntüleri. Barış, bitik Barış ya. Oğlum Barış nasıl yetişsin ona? Helal lan Jakobs. Galatasaray'ın altın çocuğu gerçekten çok hızlı. Hadi be Sane. Bas aslanım. Icardi alsana şunu. Lan! Bırakma! Oy! Kocaeli çok fena geliyor. Yemin ediyorum. Dikkat etmemiz gerekiyor. Uğurcan iyi kurtardı. Tayfur vuruşu yaptı. Son anda eliyle çıkarmış, yoksa Tayfur golü atıyordu.
on numara dışarıya vurdu. on numara kim ki bilmiyorum ki. Icardi hareket et be. Relax ol. Bir on numaranın şeyi yok yani. on numara çok güzel top saklar. İyi top çevirir. İyi top tutar. Barış hiç mi top taşıyamaz? Vallahi taşıyamaz işte. Bakalım. İnşallah ileriki dakikalarda daha iyi işler yapar da. Şu an için Barış'ta ışık göremiyorum. Kocaeli iyi pas yapıyor ayağa. Hadi be Icardi. Tayfur şerefsize bak, Singo elini uzatıyor, elime çak diye eline çakmıyor. Şerefsizlik ya. Adam sanki ne yaptı pezevenk. Barış bitmişsin lan sen. Kafanı gözünü yanma. Eller kapalı be. Hiçbir şey yok ki, çarpmamış eline. Serdar pezevenk ne yalan söylüyorsun. Gözünün önünde oluyor.
Yavaş yavaş kalkacak.
Çarpmamış eline. Barış adam gibi oyna. Bak. Söverim sana.
Topu şimdi Torreira.
Aldığın paranın hakkını ver be.
Abdülkerim'e.
Ulan Tayfur hiçbir şey yok be şerefsiz ya.
Bu sezonun
Kendi takılmış. Jakobs'a bile <laughs> fol bekliyor.
bir de Tayfur Bingöl. Bu Serdar
Takımda bir yorgunluk var ya. Bizim takım çarşamba günü oynadı ama bir yorgunluk var. Bilmiyorum, akşam Fener'i de izleyeceğiz ama Galatasaray Ajax'a karşı çok iyi mücadele etti. Hadi be, atın şunları, susturun be. Lan! Puh, Allah cezanızı vermesin ya. Sarı kart veriyor Osimhen'e ya. Adamı tutmuş bırakmıyor lan. Nereye atıyorsun be? Sarhoş musun? Ah ulan be. Sane kontrol et şunu be. Ah ulan be. Bir gol atsak açılsa, açılsak da. Kocaeli bugün çok güzel oynuyor.
Prese geldiler hemen.
Icardi adam var lan önde. Hadi Barış! Yap şunu be! Yap be! Yap! Ah ulan be! Hadi be Sane, çak şuna be! Çak! Foul var. Kart var. Kendi sahanızda olsa buradan çıkışınız yok. Hadi be! Vur! Oy! Ay gol geliyordu be. Ah ulan ah. Yazacaktık, az kalmıştı. Osimhen'in kartı var ya, ondan dolayı Kocaeli yedek kulübesi fırladı. Kart versin diye. Kartlık bir durum yok ki. İkili mücadele. Ha, kırmızı görsün istiyor. Allah belanızı vermesin. bir sıfır geriye düştük ya. Yediğimiz gole bak ya. Tüh.
Hücumun başlangıcı, ardından yaşananlar.
Bugün takım oynamıyor ya. Kanattan aldı. Abdülkerim'in bir dakika bakıyorum pozisyona. Abdülkerim'i geçti. Torreira düştü. Sanchez önünü kapatamadı. Uğurcan kapattığı köşeden golü yiyor.
Yerdeydi.
bir sıfır gerideyiz. İlk yarıda bitmek üzere.
Offside.
Galatasaray'ın uyanması gerekiyor. İlk yarı bir sıfır gerideyiz. İkinci yarı çevireceğiz diye düşünüyorum. Rahat çevireceğiz. Düşünmeyi bırakın. Çevireceğiz. Bu maç bizim. Bu maçın kaçarı yok. O zaman iyi günde kötü günde Galatasaray diyoruz. Bu maçı da yeneceğiz arkadaşlar. bir sıfır gerideyiz ama Sane tut lan şu topu Sane yapma. İkinci yarıdayız. Bakalım neler olacak. Singo çıktı. Şalay oyuna girdi. Ama Barış Alper çok kötü. Bugün, bugün var ya kanatta top gitmiyor. Bence Icardi veya şeyin de çıkması lazım. Icardi'nin çıkması gerekiyor. Gabriel Sara daha iyi olur. En azından topu tutuyor, çeviriyor, oyuna yön veriyor. Icardi'de onlar yok. Ondan dolayı bir kişi eksik oynuyoruz. Kocaeli'nin başkanından sonra koz vermeyelim. Yenmemiz lazım bu maçı.
Torreira yakın savunma.
Takımımız yorgun ama bu maç bizim.
Smolcic.
Barış bu maç oyna bak.
Victor Osimhen
Bak koşmuyorsun bile. Bir işe yaramıyor.
onlarla konuşuyor.
Ben Barış'ta hiç ışık görmedim ya.
Smolcic.
O transfer olayından sonra adam bitti. Resmen Barış gitti, yan sanayi Barış geldi ya.
Bu yana.
Osimhen valla gol atmadıkça çok sinirleniyor adam ya.
Abdülkerim.
altmış beşe kadar bir gol bulursak işin rengi değişir.
Yerde kaldı.
Osimhen'in bir tık sakin olması gerekiyor. Helal lan Osimhen, taca attı.
Taç atışıyla
Okan Hoca Saray'ı al Saray'ı.
Galatasaray'ın takımını presi sürsün diye
Icardi top tutamıyor ya arkadaşlar.
az önce yaşananlar. Bir dakikaya girdik.
Serdar neyine konuşuyorsun? Adam senin kafana mı bastın? Havada adam.
Tayfur Bingöl.
Ayağını koymuşsun adamın altına. Barış.
Keita döndü.
Ulan bu Barış sövülmeyi hak ediyor ha. Yemin ediyorum zorla sövdürecek kendini. Ne baskı yapıyor, ne pres yapıyor, ne top taşıyor, ne top tutuyor. Hiçbir şey yok lan Barış'ta. Icardi hiçbir şey yapmaz mı be insan?
Balok. Sara.
Takım çok yorulmuş ya.
Eren.
Çıkar Barış'ı.
Galatasaray tribünleri de
Okan Hoca Barış'ı görmüyorsa kördür yani. Gözü görmüyordur. Ulan Jakobs çıktı ya. Barış'ı oynatıyor ya. Abi Barış çöp ya. Yemin ediyorum oynamıyor ya. Hadi be Osimhen. Git be Osimhen.
Osimhen.
Hadi lan.
Barış Alper kaleye doğru.
Gol be lan. Ah ulan Barış. Ah ulan ya. Ah ulan ya. Osimhen ne güzel getirdin Barış. Bir atamadım be.
Gole yaklaştı
Icardi boşa gitsene. Manyak mısın sen ya?
Sara. Geriye aldı çocuklarını.
Oğlum bir kişi eksik oynuyoruz ya.
Geliyor bu dakikalarda.
Adam çırpınıyor.
Davinson geldi, kendi gitti.
Gel diyor, gitmiyor.
Ara
Çırpınıyor artık ya. Gel diyor, gel.
Anlatı geldi.
Senin Allah belanı vermesin ya.
Kale vuruşu
Barış nalet ya. Bitirdi bugün bizi ya.
Şu anda Sara'ya döndü, bir şeyler söyledi.
O kanat boş. Çıkar Icardi'yi, Berkan al bari be.
Osimhen dizini tuttu.
Bu kör Okan, yemin ediyorum kör ya. Görmüyor ya. Maçı izlemiyor herhalde ya. Dakika yetmiş, golü yiyeceksiniz oğlum. Kaçışınız yok.
Geldi ceza sahibinde.
Kocaeli değişiklik yapıyor. Okan kör.
Kenarda.
Yapmıyor. Bu Barış'ı ne diye tutarsın daha ya? Barış, Icardi.
Çiç.
Icardi öne gel be. Ön direğe gel bari be.
Ortayı yaptı.
Hadi lan.
Pavo.
Ah ulan be.
Osimhen geriler.
Dakika yetmiş üç ama korkum yok.
Önüne çıkmayı çağırıyor.
Alacağız bu maçı.
Arka direğe doğru gönderdi dışarıya.
Abdülkerim ne biçim bir orta açıyorsun be. Allah cezanı vermesin ya.
Bu arada Jovanovic.
Okan Hoca başta Sara'yla başlamıyor ki. Sarhoş bak, Sara ne güzel top yapıyor.
Davinson'dan kanat. Sane ceza sahası.
Hadi lan hadi.
Tarkan geldi. Agi gerilerden geldi prese.
Vücuttan sekiyor Icardi.
Davinson tek başına. Üstün.
Çok fena bastırmaya başladık inşallah.
Kocaelispor. Daniel Age'nin kırk beşte attığı golle Alper hamle yaptı.
Golü atacağız.
Alamadı topu.
Kalenin içine bir sokamadık şu topu ya. Okan ne zaman değişiklik yapacak çok merak ediyorum ya. Barış daha topa vuramıyorum be.
Oyuncu yerde. Etkili geliyor.
Allah belanızı vermesin ya.
Kanat oyuncuna geliyor. Sara.
Sara ne yapıyorsun Sara?
Sara. Tayfun dışarıya.
Allah belanızı vermesin geri zekalılar ya.
Mücadeleler kalktı.
Bir orta açamadı, içeride üç kişi var ya.
Yerde kalanlar kalkıyor. Yerde kalan Osimhen.
Lan!
Osimhen.
Osimhen! İşte bu!
Victor Osimhen.
İşte bu! İşte bu! Osimhen sonunda attı be! Karambolden!
Osimhen.
Karambolden asist yapan kim?
Kocaelispor bir, Galatasaray bir.
Yok yok, önemli olan burası. Bu kanat.
Zorladı.
Şalay helal olsun be.
Osimhen gol attı.
Helal olsun.
Barış Alper mücadele bitiriyor.
Helal olsun be. Sonunda gol geldi be. bir bir.
Osimhen gol atıyor.
Hadi be. Bir tane daha. Şunları susturalım.
Savunmadan havalandırma. Dönerek vuruşunda topu atıyor.
Abi kapattılar, çıkmıyorlar ya.
Skoru bir bir yapıyor.
İşte bu.
Galatasaray beraberliği yakaladı.
bir bir. Helal olsun.
Kocaeli'de.
Osimhen yırtıcılığını konuşturdu. Oh be. Ne koyayım? Tövbe estağfurullah.
Oyun başlamadı, santra yapılmadı.
Nefesim kesildi ya. Ne biçim maç? Takım yorgun arkadaşlar. Takım yorgun olunca bu kadar oluyor.
Daha bir var.
Gerçekten çok yorgunuz.
Kaptanlar gelsin, kimse gelmesin dedi. Kolunu Çağdaş Altay.
Ajax maçında çok koştuk.
Şu anda bekliyoruz.
Yok yok temiz.
Cezaları başında futbol severler gelecek kararı bekliyor.
Oğlum golü mü inceliyorlar? Bir şey yok ki golde. Bu temiz golü iptal ederse ben söylerim ama bunu. Golde bir şey yok. Maçı bitecekler ya, bakıyor.
V A R monitörünün başına Çağdaş Altay izlemesi tavsiye edildi.
Oğlum VAR'a gidiyor. Abi gol temiz lan.
Ne var ki?
Kritik an. Kocaeli.
Sara hiçbir şey yapmamış ki.
Eli
Şerefsiz golü iptal etti lan, hiçbir şey yok ya. Allah belanızı vermesin sizin. Oğlum golde hiçbir şey yok ya. Allah belanızı vermesin ya. Verecekler ya, zorla verecekler anasını satayım.
Geldi boş noktaya.
Galatasaray'dan puan kaybı yaptıracaklar ya.
Bölgeye.
Bak Sara girdi, pas kalitesi arttı maçın. Okan
Abdülkerim Galatasaray yine yükleniyor.
yaktı bizi. sekiz dakika uzatma.
Seki doğru gönderdi.
Abdülkerim ayağına tükürürüm senin artık ha.
Oldu. Kale vuruşu kullanacak Spor.
Ve gerzek.
Jovanovic kendini yere bıraktı.
Orta açmayı bilmiyorsan açma ya.
Jovanovic.
İkidir açtı, dışarıya vurdu ya.
Kocaeli
Hakem pezevenk görmüyor zaten. Fol yapıyorlar bize, görmüyor.
bir bekleyiş ardından istedi.
Sara Allah cezanı vermesin senin Gabriel Sara.
Hayır dedi. Gol. Bekletmeden Lemina'nın önünden sanatmadı.
Barış bitirdin lan bizi bugün. Okan'ın öküzlüğü.
Bir orta.
Icardi ile başladık anasını satayım.
Altı yedi Kocaeli'de. Yine uzaklaştı Çarkeş.
Her pozisyonu bok ediyor Barış ya.
Bir hücum şansı daha Galatasaray için.
Şalay ne güzel mücadele ediyor.
Kendi hücumda.
Bu adamı yedek bıraktı ya. Barış kazmasından vazgeçmiyor ki anasını satayım.
Leroy Sané bıraktı Lemina'ya.
Senin babasının oğlu ya.
Lemina dışarıya.
Kaç maçtır kötü oynuyor.
Eren. Sané gitti.
Vur lan vur.
Leroy Sané dışarıya.
Ananın.
Kale vuruş kararı. Maç bitti.
Maç bitti anasını satayım.
Kocaelispor kazanıyor.
Olsun, sağlık olsun.
Age'nin attığı golle üç puanı sahip oluyor Kocaelispor taraftarı.
Hatalardan tecrübe edinmek gerekiyor. Yapacak bir şey yok.
Galatasaray karşısında üç puan
Kaybettik bu sefer. Her maç kazanıyorduk. Bu sefer de kayıp oldu. Yapacak bir şey yok.
on dokuz maç sonra Galatasaray
Osimhen çok mücadele etti. Barış Alper'den vazgeçsin artık. Barış Alper olmuyor arkadaşlar. Bu maç Barış Alper'e yazar.
Kocaelispor tek golle kazandı Galatasaray karşısında.
Icardi'ye yazar.
En son
Icardi'ye de yazmaz. Okan Buruk'a yazar anasını satayım.
yıllar
Kendinize iyi bakın, görüşürüz.